Öncelikle herkese merhabalar. Hocam, bizim yazılımımız bu şekilde. Şurada isimleri yazdırdık. Şurada ileri tuşa bastığımızda ilerleyecek. Geri tuşa bastığımızda bu şekilde olacak. Hocam bağlantıyı da şu şekil yaptık biz. Buradaki bağlantıyı UART şeklinde şuraya bağladık hocam. İki tane buton, OLED ekran, STM. Ama program yüklenmiyor hocam. Yüklenirken şu şekil hata veriyor. E, şuradaki hepsini denedik hocam. Gene olmadı. Aynı hatayı verdi. Bir de hocam şuradaki iki driver yükledik. Hatta şunu da yükledik hocam. 3 tane driver denedik. Bu şekilde de olmadı. USB'yi UART taktığımızda bu şekilde bir hata ünlem geliyor hocam. Bizim bu çalışmadı hocam.